Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte dondurma yemeye gidiyoruz.
Hadi gidelim dondurma yemeye. Kapıyı açın. Aa, kapı açıldı zaten. Neyse siz yine de kapıdan çıkın. Hadi geç geç.
Arkadaşlar biz
El ele tutuşun. El ele tutuşun.
Hafsa gel.
Şimdi dondurma yiyeceğiz. Şimdi kızlar hangi renk dondurma alacaksınız?
Ben çikolatalı.
Hafsa sen?
Ben pembeli.
Elif sen?
Ben de limonlu.
Ben de Oreo'lu alacağım arkadaşlar. Hadi.
Arkadaşlar ya da ben kakaolu alacağım. Kakaolu daha güzel.
Hadi şimdi dikkatlice yoldan geçeceğiz. Koşun koşun koşun. Koş koş koş. Koşun kızlar.
Kara kedi geleceğini aramıza. Seni şöyle alalım. Otur yakınımıza. Kim gelecek sana gizli gününü
Tekrar yapın.
1, 2, 3.
<laughs> Şimdi yere düşecek.
Hadi koşalım şimdi. 2, 3. İşte arkadaşlar.
Kız kalk, yere düşme. Kalk kız. Hayır, üstün kirlenir. Kalk. Kalk kız. Hadi yürü.
Arkadaşlar yerinde duramam.
Yerinde durmayan Hafsa.
Koşalım arkadaşlar. 1, 2, 3.
Koşun bakalım.
İşte ışınlandık.
Arkadaşlar el ele tutuşmayı unuttu kızlar. <laughs>
Arkadaşlar
Park mı? Dondurmacı göründü. Arkadaşlar park diyorlar dondurmacıya. Çok acayip bir kız. <laughs> Bekleyin kız beni. Sadece Elif bekliyor. Evet arkadaşlar geldik dondurmacıya.
Yay!
Girelim bakalım. Kız bekleyin beni. Merhaba. Zeynep hadi sen al. Elif bir dur sen.
Ben kakaolu.
Zeynep kakao alacak. Tamam.
Abi bir de sos olsun ama
Video. Böyle.
Sos koyalım mı?
Evet sos koyuyorlar.
Hayırlı işler. Sağ ol dede.
Dondurması hazır.
Abi bana da
Benimki Oreo'lu olsun.
arkadaşlar bakın çilekli çikolata.
Ben galiba az önce videoyu kapattım. <laughs> Benimki de hazırlanıyor. Teşekkürler. Zeynep bir tane ver, bir tane. <laughs> Koyun cebine. Evet.
İyi akşamlar.
Fiyonka gidelim.
Gelin oturalım. Şimdi oturacağız.
Arkadaşlar bu parayla bence sonra Fiyonka gideriz. Fiyonka AVM'ye.
Bilmiyorum, istediğiniz yere gidin.
Fiyonka AVM'ye mi?
Hadi yiyin kızlar. Beğendin mi Zeynep?
Evet.
Zeynep dudağın hepsi çikolata. <laughs>
Arkadaşlar siz de emin.
Arkadaşlar nasıl yemiş? Arkadaşlar emin siz de yalayın.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar ilk defa bitter çikolata dondurma yiyorum.
Hafsa'nınki pembiş. Güzel mi?
Evet ve bitter çikolatayı da çok seviyorum.
Zeynep dilini göstersene mi? <laughs>
Benimkini kaçtı.
Arkadaşlar ben Şirin Baba olurum.
Evet.
Benimkine bak.
Hadi biz yiyelim. Bakın arkadaşlar burada da dondurmalar var. Böyle çilekli. Dubai çikolatası. Dubai çikolatası diyorum. Neydi ismi onun?
Çilekli.
Kivili mi o?
Antep fıstığı.
Çikolatalı, Antep fıstıklı, çilekli o kadar.
Bir de karamelli var.
Evet. Bir de çilekler var. Arkadaşlar bakalım dondurmasını ilk kim bitirecek?
Arkadaşlar
Kesin ben bitireceğim. Ha ha ha. Evet arkadaşlar dondurmayı ilk ben bitirdim. Hadi gidelim.
evet.
Hadi.
Bence üçüncü de ben oldum.
Arkadaşlar gideceğimiz yere geldik bile.
Evet geldik arkadaşlar. Hadi girelim.
AVM'ye geldik.
Onlar istedi gelmek. Hadi girelim. Geç. Merhaba. Hoş bulduk.
Labubu.
Aa, labubu.
Abla bu kaç lira?
Alacağım olsun.
Çok güzel.
Labubu kaç lira?
75 lira yazıyor.
Şimdi mi?
Böyle bir sürü yapıştırıcı var. Kalem.
Hafsa bak sana yakışıyor.
Beşiktaş tahtası.
Gel bir yer var, oraya bakalım.
Nereye gidiyorsunuz bura? Terlik var burada. Siz ne yapacaksınız burada?
Arkadaşlar ablam bir yere gidiyor.
Zeynep ne yapıyorsun burada?
Abla, arkadaşlar ablam galiba onları değiştirmeyiz. Buradan genellikle
Burada su balonları var arkadaşlar. Böyle. Tamam hadi alın bir şey ya da almayacaksanız gidelim.
arkadaşlar
Ben alacağım.
Evet arkadaşlar burada böyle taraklar. Böyle simli taraklar var. Bunlar daha tatlış. Böyle. Böyle tokalar var. <laughs>
Elif bir şey almayacaksan alma o zaman.
Böyle.
Ben bunu alıyorum. 25 TL kalıyor.
Aldıysanız gidiyoruz.
25 lira hepsi.
Tamam
Aa ben.
Alma o zaman bir şey.
aldıysanız gidiyoruz hadi. Kavga etmeyin.
25 TL var.
Hadi aldıysanız gidiyoruz. Hadi. Zeynep hadi. Hafsa hadi. Hadi geç.
Tamam maskeyi buradan mı aldın?
Hayır. Böyle tabak var. Bu çok güzel. Benim de var.
Bunlar kaç lira?
Böyle. Böyle suluklar var. Böyle.
Bizde para yok benim.
Ayıcık. Bunlar çok tatlı. Bunları saçlarına takıyorlar kızlar. Böyle. Bu var. Böyle bir şey var. Çok komik. Böyle gözü kapalı gözü açık. I love you yazan bir şey. Harfli anahtarlık. Bu ne? Galiba sushi gibi bir şey. Ay. Taç. Su balonu mu alacaksınız?
Zeynep dedi sana da vereceğim.
Gidelim.
Ne alıyorsunuz?
Bunu da alırsak daha güzel olur.
Patlasın annem de. <laughs>
Abla
Hafsa. Şımarma.
Yapabilir miyim?
ben abla. Ne kadar alalım? Abla bu satılık değilmiş, ben bunu alacağım. Bunu satacağım. Satılık değilse de niye alıyorsun?
Böyle tabaklar var. Böyle. Buralar pek çocukları ilgilendirmeyen yerler zaten. Hadi gideceğiz mi artık bugün?
Abla.
Böyle bayraklar var.
Evet diyorum, direkt bunlardan alalım.
Vazo.
Abla bunları alalım.
Yine Şirin Baba'ya benzeyen bir şey. Bizi asla bırakmıyor arkadaşlar. Şirin Baba. <laughs> Mumlar böyle. Kokulu mum büyük ihtimal. Büyük ihtimal bunun altına ateş koyuyorlar. Balon alacaklar. Hadi hadi.
Arkadaşlar
Ne aldın? Bakayım buna. Bak arkadaşlara göster.
Arkadaşlar böyle.
Evde daha detaylı göstereceğiz. Böyle. Şu an kamera elimde olduğu için oynayamıyorum. Şunu göstereyim.
Bir de 10 tane balon. Bir de 10 tane balon aldık.
Şu balonu.
Biz de oynarız.
Ay yere düşmüş sana.
10 tane balon.
Ablamın, bu da benim.
Siteden patlat.
Böyle hediye taçlar varmış.
Hafsa bunu alsan.
Onu da alabilirim.
Ben bunu alıyorum ya. Ben bunu alacağım.
Hadi alın, bozmayın.
Ben bundan alacağım. Şunu ama şunu alalım.
Dur aş. Al.
Şunu çıkar.
Al turuncu yerden alırım ben.
O zaman.
Tamam hadi aldılar.
Abla
Zeynep sen de al.
Arkadaşlar böyle taçlar hediyeymiş.
Evet arkadaşlar, orada taçlar hediyeydi.
Ama oynayacağım ben de oynayacağım ondan.
Böyle taçlar.
Tamam.
Elif oyuncağını göster.
Ben de oynayabilir miyim?
Ya şu... Bekleyin.
Böyle yerinde duramıyor bile.
Ben yapacağım.
Şöyle yüzünüze bakabilirsiniz.
Arkadaşlar benim çok güzel.
Hop. Arkadaşlar yere değdirerek. Arkadaşlar açıyorum.
Ne açıyor?
Bunu. 1, 2, 3.
<laughs> Dur ben arkadaşlara göstereyim.
Aa, çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar ben de bir kere eleyebilir miyim?
Ben yapayım mı? Hayır.
Hafsa Nur ben.
Ben bir kere yapayım mı?
Ama benimdir, ben oynayayım. Ben oynayayım. Hafsası ayrı bir kere oynayalım. Çok güzel. Sen oyna. Sonra.
Hadi gidelim.
Bu biraz oynayacağım.
Elif ben de seninkine bakabilir miyim? Hı? Oy. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri basmayı unutmayın.
Takmayı unutmayın.
Görüşürüz.